Yapımcılığını tiyatro oyuncusu Ergün Özfırıncı'nın yaptığı, Serkan Özyumuşak'ın yönettiği Kadına Şiddete Son temalı Ayna adlı kısa filmin ilk gösterimi Adana Ticaret Odası Konferans Salonu'nda yapıldı. Ayna adlı kısa filmin gösterimi sonrasında konuşan psikolog Göksu Telmaç, şiddetin ailede öğrenildiğini belirtti. Çocuklara şiddetin bir çözüm yöntemi değil, ceza alınacak bir davranış biçimi olduğu bilincinin verilmesini önerdi ve birbirimize ve topluma karşı sergilediğimiz şiddet örnekleri çocuğun zihninde direkt kopyalar oluşturuyor. Kadına, çocuğa, insana ve canlıya şiddete son vermek zorundayız. Şiddet hiçbir zaman çözüm değil, anlık bir susturma aracıdır diye konuştu.
Ara sıra da olsa şiddet uyguladığımızda çocuklarımız şiddeti kişiliklerinin en temel noktalarına, bilinçaltlarına yerleştirirler.
Psikiyatrist Doktor Sabri Yurdakul ise şiddet uygulamanın acizlik olduğuna inanmadığını belirterek bu cahillik ve acizlik meselesi değildir. Bunun çocuklukta görülen bir durumun ileriki yaşlarda kontrolden çıkması olarak düşünüyorum. Sorunun çocukluk evresinde bir şekilde önleminin alınması gerekir. Evde çocuklarımızı yetiştirirken şiddetten uzak yetiştirelim dedi.
Bunu ne cahillik olarak bakıyorum, ne acizlik olarak bakıyorum. Göksu Hanım'a ve buradaki konuşmacıların filmde söylediği gibi bunun çocuklukta öğrenilen bir durumun ileri yaşlarda kontrolden çıkması durumu olduğunu düşünüyorum.
Adana Sanayi Odası Başkanı Saadet Sürenkök ise böylesine anlamlı bir projenin içinde yer almaktan mutluluk duyduğunu vurguladı. Aşağılık kompleksi içindeki toplumlarda şiddetin daha fazla olduğunu savunan Sürenkök, gelişmiş ülkelerde olayın biraz daha içselleştirildiğini ileri sürdü, bireysel şiddetin toplumsal cinnete döndüğünü de sözlerine ekledi.
Anasından babasından şiddet gören insanlar aşağılık kompleksi içerisinde kıvranırken gücünün yeteceği birini dövüyor. Yani yabancı dışarıdan birine gidip elini kaldırmıyor bu insanlara baktığımız zaman. En yakınındakine, kendi kardeşine, kendi karısına, gücünün yeteceği birine bu şiddeti uyguluyor.
Dedesinin kötü erkekten iyi avrat pehlivan olur sözünü aktaran Adana Ticaret Borsası Başkanı Muammer Çalışkan da dışarıda aciz kalan erkeğin karısına şiddet uyguladığını öne sürdü.
Burada ben acizliğin yeri olduğunu düşünüyorum. Yani dışarıda aciz kalınca karısına şiddet uyguluyor.